Ormanın derinliklerinde, ağaçların gölgesinde gizlenen büyüleyici bir dünya var. Bu dünya, Prenses Mononoke'nin yaşadığı yer, doğanın gücünü ve güzelliğini gözler önüne seriyor. Ormanın her köşesinde farklı bir hikaye, farklı bir yaşam gizli. Burada yaşayan hayvanlar sadece ormanın değil, tüm doğanın koruyucuları olarak bilinir. İlk olarak devasa kurtlar dikkat çeker. Bu güçlü ve asil yaratıklar ormanın sessiz bekçileri gibidir. Onların yanında ormanın derinliklerinde yaşayan minik ama bir o kadar da önemli olan yaratıklar var. Kodama. Bu küçük ruhlar ormanın sağlıklı olduğunu gösterir ve ağaçların ruhunu temsil ederler. Ormanın daha derinliklerine indiğimizde devasa yaban domuzları ve güçlü geyikler karşımıza çıkar. Her biri ormanın dengesini sağlamak için kendi rollerini oynar. Ormanın sessiz ve gizemli atmosferi içinde bu hayvanlar doğanın bir parçası olarak yaşamlarını sürdürür. Hepsi birlikte doğanın döngüsünü korur ve insanlara doğanın gerçek gücünü hatırlatırlar. Mononoke'nin dünyasında her hayvan, her ağaç ve her nehir doğanın bir parçası olarak saygı görür ve korunur.